Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İleri düzey çeviri serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Sizler için bilimsel bir metin hazırladım. Hep birlikte çevirmeye çalışalım. Metnimizin başlığına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Genellikle manşet olan cümleler veya konu başlığı olan cümleler gazetelerde, haber sitelerinde ve dergilerde geniş zamanla ifade edilir. Thirsty Earth slows sea level rise. Susamış olan ya da susuz kalmış olan dünya deniz seviyesinin yükselmesini yavaşlatıyor. Okuyacağımız metnin başlığı bu şekilde arkadaşlar. Giriş cümlemiz oldukça anlaşılır bir cümle. Cümlede şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdiki zaman yapısı var çünkü değişmekte olan bir durumdan bahsedeceğiz. Basit olan cümlemizi okuyup tercüme edelim. Climate change is turning the earth into a giant sponge. İklim değişikliği dünyayı dev bir süngere dönüştürüyor, dönüştürmekte. Daha uzun bir cümlemiz var, inceliyoruz. NASA scientists have found that. NASA bilim insanları şunu buldular veya şunu keşfettiler diyoruz. Neymiş acaba buldukları şey, bakalım. While glaciers and ice sheets are continuing to melt. Buzullar ve buz tabakaları erimeye devam ediyorken changes in climate, iklimdeki değişiklikler over the past decade, son 10 yılda iklimdeki değişiklikler have caused the earth, dünyada bir şeye sebep olmuş arkadaşlar. Soak up diyeceğiz. Bu emerek içine çekmek demektir. Tamam. Baştan alalım. Changes'ten itibaren ilerleyelim. Changes in climate over the past decade have caused the earth to soak up an extra 3.2 trillion tons of water. Tamam. Son 10 yılda iklim değişikliklerinin dünyada fazladan yani ekstradan 3.2 trilyon ton suyu emmeye sebep olduğunu görüyor bu bilim insanları. Ve sonra bir şey daha oluyor. Slowing the rate of sea level rise by about 20%. Ve deniz seviyesinin yükselme oranı da yaklaşık olarak %20 oranında yavaşlıyor. Tamamını NASA'daki bilim insanları buldu veya keşfetti diyeceğiz. Toparlayarak tek cümlede hepsini birleştirmeye çalışalım. NASA bilim insanları buzullar ve buz tabakaları erimeye devam ederken son 10 yılda iklim değişikliklerinin dünyanın fazladan 3.2 trilyon suyu emmeye sebep olduğunu ve deniz seviyesinin de yükselme oranının yaklaşık %20 oranında yavaşladığını buldular.
Şimdiki cümleyi 3 parçaya önce ayıracağım. Daha sonra da bu parçaları bir araya getirip tek cümle yapmaya çalışacağım. The discovery was made with NASA's Gravity Recovery and Climate Experiment, GRACE. GRACE ilk harflerden oluşan özel isim. Tek bir isimde buluşturmuşlar. Bu keşif NASA'nın özel ismi biraz daha Türkçeleştirmiş olalım biz de. NASA'nın yer çekimi kurtarma ve iklim testi dediğimiz GRACE adındaki sistemle yapılmış. Bu keşif bununla yapıldı. Şimdi GRACE'in açılımı geliyor. Two satellites which can detect changes in Earth's gravitational pull. Gravitational pull yer çekim kuvveti. Neymiş bu GRACE aslında, biraz daha açalım. Dünyanın yer çekimi kuvvetindeki değişiklikleri tespit edebilen iki uydu. Tamam, bu da bir kenarda dursun. Due to changes in the amount of water on the planet's surface. Due to biliyorsunuz den dolayı demek. Neden dolayı hemen burayı tercüme edelim. Gezegenin yüzeyindeki su miktarındaki değişiklikler nedeniyle. Şimdi bunların tamamını bir araya getirelim. Bu keşif nasıl yapıldı, neyle yapıldı birleştirip söyleyelim. Bu keşif gezegenin yüzeyindeki su miktarındaki değişiklikler nedeniyle dünyanın yerçekim kuvvetindeki değişiklikleri tespit edebilen iki uydu olan GRACE tarafından ya da GRACE ile yapıldı. Şimdiki cümlede çok fazla yapacağımız bir şey yok. Zaten parçalara ayrılmış virgüllerle birebir gidelim. Vast amounts of water continually evaporate from the oceans. Çok miktarda su sürekli olarak, devamlı olarak okyanuslardan buharlaşır. 1. Bu bir kenarda duracak. Fall as rain or snow. Yağmur veya kar olarak düşer. Bu da tamam. And then ve sonra run back into the oceans. Ve daha sonra okyanuslara geri gelir, geri döner. Çok miktarda su sürekli olarak okyanuslardan buharlaşır, yağmur veya kar olarak düşer ve sonra okyanuslara geri döner, geri gelir diye tek cümlede toparlayabiliriz. Şimdiki cümlemizin tırnak işareti içinde olduğunu görmekteyiz. O yüzden önce sözü söyleyenin kim olduğuna bir bakalım. Said lead researcher J.T. Rigger. Tamam. Baş araştırmacı J.T. Rigger bu sözün sahibi. Neymiş söylediği şey bakalım. We always assumed that. Biz sürekli şunu varsaydık diyor. Our increased reliance on groundwater for irrigation and consumption. Bu bir tamlama arkadaşlar ve cümlenin öznesidir. Neymiş? Bizim sulama ve tüketim için yeraltı suyuna olan artan bağımlılığımız. Lütfen bunu bir kenara bırakalım. Ne oluyormuş bizim bu sulama ve tüketim için yeraltı suyuna olan bağımlılığımızdan sonra?
Was resulting in, result in biliyorsunuz ile neticelenmek, ile sonuçlanmak. In a net transfer of water from the land to the ocean. Nasıl neticeleniyormuş bu? Görelim. Was resulting in a net transfer of water. Net bir şekilde su aktarılmasıyla sonuçlanıyormuş. From the land to the ocean. Karadan okyanusa. Su karadan okyanusa net bir şekilde aktarılıyor. Tamam. Şimdi tamamını toparlayabiliriz. Baş araştırmacı J.T. Rigger ne demişti? Biz her zaman sulama ve tüketim için yeraltı suyuna olan artan bağımlılığımızın suyun karadan okyanusa net bir şekilde aktarılmasıyla sonuçlanmakta olduğunu farz ettik dedi. Bu şekilde tercüme edebiliriz arkadaşlar. Biraz uzun bir cümle oldu biliyorum ama tercümesi bu şekilde yapılabilir. Son cümlemizi de inceleyelim. What we didn't realize is that. Fark etmediğimiz şey şu. Over the past decade, son 10 yılda bir tamlama geliyor arkadaşlar. Changes in the global water cycle, küresel su döngüsündeki değişiklikler more than offset the losses that occurred. Şimdi burada offset kelimesini belki ilk defa gördü bazılarımız. Dengelemek demektir. Dengelemek demektir. Meydana gelen kayıpları dengelemekten çok daha fazlasıymış. Küresel su döngüsündeki değişiklikler. Bir cümle yapalım ve o cümlede tamamlayalım. Fark etmediğimiz şey son 10 yılda küresel su döngüsündeki değişikliklerin meydana gelen kayıpları dengelemekten çok daha fazlası olduğu. Evet arkadaşlar, bu son cümlemizle birlikte tercümemizi de tamamlamış bulunduk. Videoya dair yorumlarınızı, görüşlerinizi hemen yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Bunun dışında hala abone olmayan arkadaşlarımızı da abone olmaya davet ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye dek sizlere şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar.